hareket direksiyonu söylemek lazım. Bir diğer konu uçuşa yasak bölge. Evet bugün de uçuşa yasak bölgenin derhal ilan edilmesini Birleşmiş Milletler marifetiyle tıpkı geçmişte Irak e, Saddam Hüseyin rejimi e, döneminde yapıldığı gibi. Çünkü her gün orada onlarca insan katlediliyor. Havadan yapılan bombardımanlarla katlediliyor. <laughs> Düşünürken de silah olan muhalifler var. Sizin halkınız ama bir rejim havadan kimyasal silahlar da zaman zaman kullanarak halkını bombalıyor, halkını katlediyor. Yani Bey, Bitireyim. tam tersine çeviriyorsunuz ama her şeyi. Kimyasal silah kimin kullandığı çıktı Siz... ortaya. Ösön'ün Ösön kimyasal silah kullandığına dair şüphele... kullanıyorsa bin lanet olsun. E, lanet olsun demek e, de, de bitmiyor de, ama meseleyi de... doğru analiz etmemiz lazım. Olur mu öyle şey? Yani Bağız rejiminin Öse... temsilcisi misin? Efendim ben Amerikanların uşağı olacağıma Bağız, bazı Müslüman Bağız'ın yanında olurum. İsrail'in uşağı olacağıma Müslüman Bağız'ın yanında olurum. Kim bu İsrail uşağı? E, İsrail'in uşağı kim, uşağı? kim, kim oldu? Amerika İsrail uşağı. ile Suriye savaşında ben kimi diyeyim, tutacağım ben? Kimi dakika. tutacağım ben? Bak bir dakika. İsrail Suriye savaşında kimi tutacağım? Bak dengeni bozma. Üstü bunu da bozma. Niye? Amerikan uşağı, ben İngiliz uşağı diye suçladın hükümetse biz, bizim bizsek. Ben, ben kime, lütfen, kime söylüyorum? Ben kim, kime, lütfen kime, bu girer, kime doğru Yok değil. ben, size, ben size bir şey değil. söylemedim. Ama ben Amerikan uşağı olmaktansa İsrail uşağı olmaktansa evet dostum ben Öner, e, Müslüman Esat'ın yanında yer alırım. Kaba, nobran, yaralayıcı üslupları. Ya siz bir saattir Atatürk'ün kıçı kırık gemisi diyor diyorsunuz. O nobran üslup olmuyor mu? Ona düzgün bir Ben Atatürk'ün kıçı kırık demedim. Kıçı kırık kırık bir tekneyle. Tamam Atatürk'ün kıçı kırık bir tekneyle peki, dediniz bu. Üslup bozukluğu değil mi? Bundan da siz geri adım atın o zaman. Olur böyle Yıllar mu yılı şey? bu anlatıldı diyorum. E, Anlatılmadı tamam. mı? Kıçı kırık lafını kullanmayabilirsiniz. Kötü bir tekne de diyebilirsiniz. Niye diyorsunuz kıçı kırık? O da bir üslup hatası o zaman. Neyse buyurun. Ah. Neyse yani biz müzakereyi Evet. Ee, birbirimizle yenişmek biçiminde anladığımız için. Ya rica ederim ama ben ama arayla müdahale müdahale, gerek müdahale etmezsem gerek olayı tam tersi. Biz Çünkü ösöyle ilgili kimyasal silah kullandığına ilişkin bir tartışma var şu anda. Siz çeviriyorsunuz. Esat rejimi eee şeye kimyasal yani silah kullanıyorsunuz. Bunu da ben söyleyince bana diyorsunuz ki sen Esat'ın savunucusu musun? Ne alakası var? Hakikatin peşindeyim ben. Hakikatin peşindeyim. Buyurun. Buyurun söz sizin. Sözün bazen tükendiği yere gelirsin. O zaman bir reklam arası verelim. Evet verelim. Bence. Bir reklam arası veririz. E, reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra karşınızda olacağız.